Arkadaşlar merhaba, ben Bülent NAYKI, apartman ve site yöneticisi. Bugünkü anlatımımda özellikle kapıcı dairelerinin kiraya verilmesiyle alakalı bir takım sorunların oluştuğu bana gelen sorulardan gördüğüm için bu konuya biraz değinmek istiyorum. Daha önceden biliyorsunuz doğalgazlı yerler bu kadar fazla değildi. Günümüzde doğalgaz kullanımının artması, binalarda artık kömür kazanın yakılması, kömür kullanımı, oranın temizliği vesaire. Bunlar düşünüldüğü zaman apartmanlarda özellikle, siteler için durum biraz daha farklı olabilir. Apartmanlarda çok fazla maliyet olmasın diye kapıcının çıkışını veriyorlar. Bu hizmetleri dışarıdan alıyorlar. Bu durumda kapıcı dairesi boşta kalıyor. Diyorlar ki burayı da kiraya verelim. Bunun karşılığında bir kira geliri elde edelim. Şimdi 20 daireli bir apartman düşündüğümüz zaman arsa paylarında eşit olduğunu düşünelim. Burada 15 kişi buna bir karar alarak 15 kişinin aldığı kararla burayı kiraya veriyorlar. Daha sonra 5 kişi de buna itiraz ediyor. Bu durumda haliyle ne olacak? Bu 5 kişinin itirazı bir kişi dahil olsa itirazı yerinde görülecek. Burada alınması gereken karar oy birliği kararı olduğu için siz de mevcuttaki kapıcı dairelerinizi kiraya verirken oy birliğiyle karar alın. Daha sonra kiraya verseniz dahi bir kişi buna itiraz eder ve tahliye davası açabilir.